Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güzel bir salata tarifim var. Fırında közlediğim biberlerle yaptığım bu salatayı sizler de denediğinizde beğeneceğinizi umuyorum. Biberlerin çekirdek kısmını çıkardıktan sonra büyük parçalar halinde doğradım. Kağıt serilmiş tepsiye dizdim. Daha sonra fırının en üst bölümünde pişirdim. Biberlerin kabukları kolay soyulsun diye bir tencereye aldım ve kapağını kapattım. Yaklaşık on beş dakika beklettim ve kabuklarından ayırdım. Şimdi salatamızı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle iki diş sarımsağı küçük küçük kıyıyorum. Kabuklarından ayırdığım biberleri güzelce doğruyorum. Daha sonra bir kabın içerisine alıyorum. Ben salatanın içerisine içinde yeşillikler olan labne peynirinden kattım. Siz evde ne varsa onları değerlendirebilirsiniz. İlle de bunların hepsini katmanıza gerek yok. Yoğurt varsa sade yoğurt da olabilir ama değişik tatlar olsun istiyorsanız bunları da katabilirsiniz. Şimdi içerisine renk biberi, pul biberi, biraz tuz ve kuru maydanoz ilave ediyorum. Şimdi bir pakette şimant ilave ediyorum. Ben şimantı çok kullanıyorum arkadaşlar. Sizler labne peyniri katabilirsiniz. Şimdi biraz da yoğurt sosu ilave ediyorum. Şimdi biraz da kendi yaptığım yoğurttan ekliyorum. Kullandığınız malzemeleri evdeki kişi sayısına göre ayarlayınız. Bu salatayı doğaçlama yaptığım için ölçü kullanmadım. Şimdi de kırılmış ceviz ilave edip karıştırıyorum. Güzelce karıştıralım. Salatamız hazır. Servis kabına alalım ve süsleyelim.
Ben üzerine cevizler dizdim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Bir de ince ince kestiğim biberlerle de süslüyorum. Azar azar da pul biber ekliyorum. Tekrar biraz kuru maydanoz ilave ettim. Artık salatamız servise hazır. Burada da masadaki halini görüyorsunuz. Arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.